Öncelikle yaşanan 6.1 büyüklüğündeki Sındırgı depremi nedeniyle tüm hemşehrilerime geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Can kaybının olmaması gerçekten büyük bir mucize, hepimiz için en büyük teselli oldu. Son aylarda Balıkesir olarak bu sarsıntıları sık sık yaşıyoruz fakat şunu çok net fark ettim ki köyde bir hayatın içinde olmak sadece huzur değil, aynı zamanda güvende de demek. Depremin başladığı anda biz de köydeydik. Hemen eşyalarımızı toparladık, bu geceyi de burada geçirdik. Ve o an anladım ki toprağa yakın olmak, betondan uzak yaşamak, insanın kendini en güvende hissettiği yer burası. Köyde arazi veya arsa almanın sadece maddi bir yatırım olmadığını, aynı zamanda da güven ve huzur yatırımı olduğunu bir kez daha hissettik. Biz bu yaşamı hem emlak danışmanı olarak tavsiye ediyoruz, hem de bizzat bu hayatı yaşayan insanlar olarak gönülden destekliyoruz. Köyde bir yeriniz mutlaka olsun. Hani belki küçük bir bahçe, belki bir tiny house ama emin olun doğanın içinde olmak her zaman en büyük güvencedir.